Hepinize merhaba, ben Osman. Bugün e, sizlerle birlikte video çek. Bugün sizlerle birlikte e, şu yerdeki çöpleri temizleyeceğiz. E, şurada yerde çöpler var. Şimdi e, şehirdeki çöpleri temizleyeceğiz ve çö e, çöp kutusuna atacağız. Bu arada şimdi çekmeye devam edelim. Şimdi alabiliriz. Şöyle çekelim. E, şu anda burada e, çöp var. Şimdi burada öncelikle şimdi burada arayalım. Mesela buraya gidip buraya maskesini atmış. Yani bunun maskesi atılır mı? Burası şu an İstanbul değil, şu an Anadolu'dayız. Anadolu'da bu çöpleri şu an temizliyoruz. E, doğayı pisletenler gerçekten yani günah oluyor. Doğayı e, pisletenler böyle.
Tamam hadi gel gidip onları çöpe atalım.
E, şu anda öncelikle bir şunları e, şimdi çöpleri e, şimdilikte temizliyoruz. Bakın e, bu şey, yanlış tutuyorsun.
Tutuyorum.
Ya şöyle heh, şimdi e, öncelikle çöpleri e, böyle şimdi burada değerli şeyler bulacağız. Mesela burada bir mazlum atmışlar. Bunları şimdilikte alıyoruz. E, bunları çok atacağız. Şimdi şehirde çöpleri temizleyeceğiz. E, şöyle temizleyelim çöpleri. E, gelelim şimdi burada çöp kutusu var. Öncelikle e, yerdeki çöpleri temizleyeceğiz. Yani Anadolu'da şu anda e, gerçekten insanlar yani yere çöp atmış ve çöpleri yani doğayı pisletmiş yani. E, şu anda bunları atıyoruz. Bunları attık. Şu anda e, bunları attıktan sonra mesela burada sigara var. Bilekli sigara yapmış, bunu da atıyoruz.
Hadi gel gidelim, ellerini yıka Osman.
Doğamızın şimdi e, ellerimizi yıkayacağız da çöpleri temizleyelim. E, şimdilik de e, öncelikle şunu görmüş olduğunuz şu şeyi de atalım çöpe, çöpe. Yani doğayı pisletmişler. Yani bu insanlar gelip burada doğayı yani pisletmişler. Yani böyle şey olmaz yani. İnsan gider çöpleri yani çöp kutusuna atar. Bu Magnum'un şeyi galiba. Burada da bir çöp var. Bunu da atıyoruz. Doğamızın güzel temizlenmesi için. Mesela burada Çokokrem'in poşeti var. Bunu da atıyoruz. Attık. Tamam mı? Şimdi de burada e, e,
Ellerimizi yıkamaya gidelim Osman. Gel gel oraya gitme.
şimdi burada ne var? Burada bir kağıt var. Bunu atalım çöpe. E, ellerim biraz pislendi.
Osman hadi araba geliyor.
Burada çöp arıyoruz. Gel şimdi.
Gel gel.
Öncelikle devam edelim.
Heh, gel.
E, şimdi devam edelim.
Şurada.
E, öncelikle mesela Atmışlar. Buradan buradan. Abi şimdi burada da bir çöp var. Abi birileri giyip bunu atmış. Şunları toplayalım. Gerçekten bunları atılmaz yani. Yine şimdi bunları atıyoruz. Çöp kutusuna. Ee, öncelikle gene şimdi şunları atıyoruz. Gördüğünüz gibi e, çöpleri temizlemiş. Yani e, şimdi tamam e, beyler şimdi buradaki çöpleri e, biraz daha çekim yapalım.
Hadi gel ellerimizi yıkayalım.
Kaç dakika video tam olarak üç dakika oldu.
Üç dakika. Gel ofiste de çekim yapacağız.
yedi dakika. E, sonra çöpleri
Osman kenara geç.
buradan çok araba geçtiği için abi bir maskeyi atmışlar. Yani virüsten dolayı yani insanlar gelip buraya maskesini atıyor. Maskeyi de çok atalım. Maskesi aldıktan sonra e, şunu da atalım. Çöpü. Gerçekten şunu attıktan sonra çöpleri yani atmamalı lazım.
Kenara gel, araba geliyor.
Ya araba geliyor çok da. Ya. Ana! Beyza! Burada şey var, alkol. Şuraya bak. Çek çek. Oo, burada alkol var. Alkol şişesi.
Gel hadi, pis.
Burada alkol şişesi bulduk. Dur Beyza, şuraya çek, şuraya çek.
Çektim.
Bakın alkol şişesi. Görüyor musun alkol şişesi? Nereye gidip burada alkol içmiş, alkol şişesi atmış. Ya alkol içilmez ya Doğu Beyazıt'tan. E Doğu Beyazıt çok pis bir şey. Ya insan gider yanına içiyor. Alkol mü içiyor?
Osman arabalar çok geliyor. Hadi gidelim.
Ee, biraz daha şey yapalım.
Yol dar artık.
Şimdi bu çöpleri mesela değil, bunu atalım. Abi alkol şişesi bulduk baksana.
Evet.
Alkol şişesi buluyoruz. Bir çöp bulmaya devam edelim. Çöp de bulacağız.
Gel gidelim kargonun önüne.
Ben Beyza dur bekle. Beyza. Şimdi burada bir çöp bulursak diye değerli bir şey bulacağız. Ee, çöp bulmamıza eh, burada şu şişesi var. Sigara. Sigara da atalım. Evet. Bunu da atıyoruz. Bunu da attıktan sonra burada da bir atış var. Bunu da atalım. Lütfen doğamızı temizleyelim. Atmıyorum. Böyle. E, çöpleri attık. E, burada da şimdi
Osman kenara geç.
hemen çekimine geçiyorum. Bakın ben doğayı pisletmeyin lütfen. E, şimdi gezelim şimdi çöpleri. Heh, burada bir tane sigara var. Sigara. Gerçekten sigara görüyorsunuz. Bakın sigara. Çöp. Bunları da atıyoruz. Sigara gibi ürünleri de atıyoruz. Burada da bir tane daha var. Bakın. Böyle lütfen pisletmeyin. Doğamızı yani doğamızı koruyalım. Bu çöplerden.
Lütfen gelip bu çöpleri buraya atın. Gelip böyle bir yere atmayın. Görüyorsunuz yani Arda Obiyas'ta. Şimdi burada bir tane atmışlar. Bu şeyler ya. Burada da bir tane var. Bu şeyler değerli şeyler bulmuş. Bir tane alkol şişesi buldum. Yani çöpte.
Gel.
Öncelikle gezelim. Şuradan şimdi e, devam edelim. Burada çöp e, şeylerimizi temizleyelim. Burada da çok, çok sayıda çöp atılmış. Yani doğanın pisletilmemesi lazım. Evet. Burada bir tane maske var. Maske. Çok ellemeyelim yoksa virüs düşer. Virüs düşür yani. Nerede atıyoruz şu an? Beyza şimdi gel burada sana.
Kenara geçelim, araba geliyor.
Dondurma atmış. Çöpe atmışlar. Gerçekten değerli şeyleri bulmak da iyi. Yolda değerli şeyler buluyoruz. Ve bunu da atalım şimdi çöpümüze. Ee, bunu atıyoruz çöpe. Tamam abi attık şimdi. Evet, gelelim şimdi elimizi yıkayalım. Evet. Evet, şu anda gerçekten değerli şeyler bulduysak burada da bir değerli çöp kaldırıma gidelim şimdi.
Osman kaldırma gel.
Burada öncelikle evet, burada da çöp var. Bakın. Burada çöp var.
Osman kapatayım mı?
Ee, devam edeceğiz şimdi.
Ama kargoya gidiyoruz.
Bir kargoya gidelim şimdi. Ee, kargoya Ooo, selamünaleyküm. Valla bir video çekiyoruz valla.
Oo, kameraman.
Valla doğayı temizliyoruz. Bu arada e, değerli çöpler atıyoruz ve o değerli o çö yerdeki çöpleri de kutusuna atıyoruz.
Bir milyar izlenme.
Yani lütfen Ağrı Doğu gidip o yerlere atmayın çöpü. Lütfen yani doğayı yani zarar veriyorlar. Biraz daha devam edeceğiz şimdi. Gel Beyza şimdi. Öncelikle burada bir tane burada bir tane sigara arabası. Burada da bir yer çöp var. Ana. Ben bunları atmıyorum. Valla.
Osman gel şurada bekleyelim gel.
Yani şöyle arabaların geçmesi lazım.
Arabalar geçsin. Ne oldu?
Şey biraz şişti ya.
Hadi gidelim.
Bir yerdeki Gerçekten yere çok güzel atmışlar. Burada bir tane atmışlar. Evet, şu çöpleri atalım. Atalım, atalım. Evet, atıyoruz. Ve çöpleri. Bunları atıyoruz şu an. Burada maske yok sadece. Ee, şu an devam ediyoruz. Bunları atıyoruz. Bakın görüyorsunuz alkol şişesi. Evet. Vallahi şimdi e, şehir şehir bu yolları geziyoruz. Diğer yollarda da bulacağız şimdi çöp falan. Gerçekten böyle. Ne atmış çöpü.
Gel ellerimizi yıkama, yıkayalım Osman.
Şöyle ellerimizi yıkayalım. Gerçekten e, videomuzda çöpleri böyle atmışlar. Bakın. Ve şimdi e, böyle yapalım. Ve atıyoruz çöpleri. Yerdeki çöpler atılmış. Çöpler yani. Tenis masasına atmış. E, atıyoruz bunları. E, şu anda e, öncelikle yerdeki çöpleri atmışlar. Doğamıza şu an zarar vermeyelim. Şehir şehir gidiyoruz çöpler. Doğamızı temizliyoruz. Vallahi gerçekten böyle çok atılmaz. Evet, şimdi e, şehir şehir yani çöpleri de temizledik. Yani şimdi de şehir çöpleri gidiyoruz. Bugün size biraz evet, burada
Osman gel.
evet, evet gidiyoruz. Gerçekten böyle şey atılmaz.
Gel gidelim, kapatayım mı?
Ee, biraz daha devam edeceğiz.
Ellerini yıka, sonra devam edelim Osman.
Ee, öncelikle e, yerleri çöpleri temizledik şu anda. Yerde yani çöp bulduk. O çöpleri de çöp kutusuna attık. Ee, bu arada lütfen çöplerimizi, yani doğamızı lütfen temizleyelim. Şimdi öncelikle
Lütfen. Selamlar arkadaşlar. Osman Tosun Kral'a abone olun.
vallahi abone olmayı unutmayın.
Macera T V'ye bu.
Ya yürü git Macera T V. Bu arada e, şu anda yani doğayı temizledik, yani çöpleri temizledik. Bu arada nasıl olduysa çöp temizledik, çöp kutusunda alkol şişesi bulduk. Yani böyle şey olmaz yani, maske atıkları. Bu arada ellerimizi lütfen e, eller el yıkama yeri neredeydi?
Kargoya gideceğiz.
E, neyse Umur, ben sizin videomuz bu kadardı. Sizce videomuzu E, şimdi tekrardan devam edeceğiz, videoyu durduruyoruz.
Tekrardan devam edeceğiz.
Şu an çekmeye devam ediyoruz. Şimdi şeye gideceğiz. Ee, şimdi biraz daha şeye gideceğiz. Ee, biraz daha şimdi biraz daha çok gideceğiz. Bu arada e, İstanbul'da yapayım ama İstanbul yani doğayı temizliyor. Yani onlar böyle yani topraklar falan duruyor. Yani insanlar böyle çöp atmaya devam ederse yani doğru yani İstanbul gibi olmanın şansı var fazla. Şimdi gezelim. Diğer taraflara çok bakacağız. Çöp var. O çöp toplumda. Ee, ve biraz daha şeye doğru gideceğiz.
Kaldırıma geçelim Osman.
Şimdi kaldırım burada yaşıyoruz. Burada bir tane var. Çöp olduğu zaman ya şunlar çöp. Burada hap var. Hap alıyoruz. Hapı da alıyoruz. Yani burada da bir tane var. Bunları alıyoruz. Şurada. Yani şunları da aldık. Çöp burada. Bunu bunu almıyoruz. Şunları. Ee, şimdi biraz daha çöp gezme. Burada da bir tane var. Bu hap var. Bu hapları kim atmış ya? Gerçekten hapları millet atmış.
Tamam Osman, aşağı gidelim.
Biraz daha çekelim. Evet, şu anda bu arada millet var. Ee, şimdi burada gidelim. Ee, şimdi araba falan geçti.
Osman kenara gel.
Burada çöp var.
Şu an araba geliyor.
Ee, şu anda burada ama ya, ya kardeşim maskeyi niye atıyorsun? Bu maske atılmaz yani. Yani
Osman araba geliyor.
araba geliyor. Evet, şimdi bunları da atıyoruz. Bunları alalım. Vallahi böyle işimiz. Şu anda çöpleri.
Burayı temizledik bak.
Vallahi burayı da temizliyoruz.
Kenara gel, kenara gel.
Şimdi araba geçiyor. Burada sigara şeyi var. Öyle bir pis oldu ya. Neyse.
E, yanınıza tıklayın. Şimdi çöpleri aldık ama
Osman kenara gel.
kenarları alalım. E, şimdi de alıyoruz bunu. Bunları da atıyoruz. Böyle işte. Burada biraz terledim. Bu aldık yani pis çöpler. Yani bu bayağı bir çöp. Gerçekten. Bu çöpleri de böyle atıyoruz. Aldık valla. Valla. Bayağı bir çöp aldık. Ee, şimdi buradaki devam edelim. Ve şuradaki bu bitirmek lazım. Ve şimdi videomuzu bitirelim artık yani. Geziyoruz. Evet, şimdi böyle. Ee, neyse şimdi videomuzun sonuna gelelim. Ee, siz yazınıza tıklayın. Ee, videomuz bu kadardı. Ee, video şimdi hadi şimdi size tıklayın. Tıkla tıkla hadi bakalım siz o videonuza tıklayın. Şimdi videoyu e, bitiriyoruz. Ve videoyu şimdi e, bay bay. Şimdi videoyu e, bitirelim.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Abone ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hadi bakalım daha şimdi bitiriyoruz.